Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde eğimin sıcaklık üzerine etkisini inceleyeceğiz. Yer şekilleri faktörlerinden bir tanesi olan eğim sıcaklığın artmasına neden olmaktadır. Bunun da sebebi, şöyle bir güneş çizelim. Şekil üzerinden göstereyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada eğimli bir yamacımız var. Ve şurası da bizim düz yamacımız olsun. Bakın şurada arazi düz. Şu noktada eğimli arkadaşlar. Şimdi gelen güneş ışınlarını düşünecek olursak buraya güneşten gelen enerji gördüğünüz gibi güneş ışını büyük bir açıyla geliyor. Aynı güneş ışını düz bir bölgeye, yani burası böyle dağlık eğimli değil de düz olsaydı gördüğünüz gibi daha küçük açıyla gelecektir. Bu yüzden eğimin arttığı yerlerde açı büyür ve buna bağlı olarak sıcaklık artar. Eğimin az olduğu yerlerde ise açı küçük olur ve sıcaklık daha az olur. Ayrıca eğimli yüzeyler genellikle dağlık engebeli yüzeylerde karşımıza çıktığı için engebe, yani arazinin inişli çıkışlı olması veya yüzeyin pütürlü olması alan miktarını arttırır. Bu yüzden güneşten gelen, emilen enerji miktarı eğimli alanlarda daha fazla olur diyebiliriz arkadaşlar. Eğimli yüzeylerde şöyle girinti çıkıntı miktarı fazla olduğu için düz bölgelere nazaran buralara gelen güneş enerjisi ve buraların oluşturmuş olduğu yüzey daha fazla olacaktır. Bu yüzden sıcaklık da artar diyebiliriz. Evet, eğimin sıcaklık üzerine etkisini bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.